Müslüman olmayan Türk, Türk değildir diye bir söylem var biliyorsun.
O bizimkilerin lafıdır.
Böyle midir? Irklarla dinler birleşir mi?
Yani o avami laflardır onlar, cahil laflarıdır. Böyle bir laf söylediğin zaman mesela Müslüman olmayan Arap, Arap değildir dersen saçmalarsın, gülerler.
Gülerler.
Çünkü en azından Arabize olan insanların hem de mükemmel Arapça konuşanların nedir? Lübnanlılar ve Suriyeliler çok güzel Arapça konuşurlar. İçlerinde bir sürü Hristiyan vardır.
Hristiyan var, çok olur.
Bunu bilmezsen öyledir. Onun için çok yanlış bir laftır. Müslüman olmayan Türk, Türk değildir. E peki Gagavuzları ne yapalım?
Ne yapacağız?
Bizim Karamanlı Rumları ne yapalım? Ama böyle bir kötü manada var yani. Bu kötü, bu politikada bu halkın kafasına girmiş. Yani bunlar mahalle ulemasının lafları. Ve tabii daha enteresan da var Türkçe'de biliyorsun. Çok uzak Türkler, hiç de o kadar uzak değiller. Şamanlar. Ve acaba biz şaman mı kalalım, Budist mi olalım münakaşası yapıyorlar. Neyse sayıları 100 bin civarında galiba, fazla değil. Belki 300 oluyor Altaylılarla birlikte, Yakutlarla falan. Ama bir de Yahudilerimiz var. Bunlar şeyi tercih ettiler değil mi? Misyoner bir din olmamasına rağmen Hazar İmparatorluğu'nda propagandasını yapmışlar dinlerinin.